Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Stockholm'den çıkıp tekrar Stockholm'e döndüm. Göteborg'e uğradım ve oraya yol üzerinde Trollhättan'dan bir trailer aldım. Eve dönerken 800-850 kilometrelik yol içerisinde size bir video yapmak geldi içimden. Zamanımı böyle değerlendireyim dedim. Arkadaşlar, Türk ve İsveç tarihinin 1700'lü yıllarda kesiştiği ve günümüze kadar geldiği bazı anıları var. Hemen bunlardan başlıyorum. Benim çok ilgimi çekti, çok eğlenceli geldi bana. Çok hoşuma gitti bu bilgiler. Sizle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar, İsveç Kralı 12. Charles, yani 6. Karl, Rusya ile İsveç'in kuzeyinde Rusya ile savaşırken yaralanıyor. Askerleriyle birlikte Moldova'nın Bender bölgesine kaçıyor ya da yerleşiyor ya da oraya doğru yol alıyor. O dönemde de o bölge Osmanlı toprakları, yani Osmanlı topraklarına sığınmış oluyor. Bu şekilde sığındıktan sonra Osmanlı 12. Charles'a hibe olarak ya da yardım olarak ya da onun bakımı için para gönderiyor. Diyor ki al diyor, bu para senin. Askerlerine maaş olarak ver. Kendine yiyecek, barınma ve kendi haline gelene kadar, kendine gelene kadar sana destek olsun diyor. Böyle bir para veriyor. Borç veriyor. Sonra bu borç yetmiyor. Gittikçe orada oturan, ticaretle uğraşan Tatarlar, Ermeniler ve o bölgedeki ticaretle uğraşan zenginlerden paralar alıyor. Dolayısıyla böyle bir ilişki başlamış oluyor. Bu ilişkinin başlangıcında da tabii bazı kelimeler gerçekleşiyor. 12. Krala, yani 12. Charles'a Türk halkı, Osmanlı halkı diyor ki yaramaz diyor, yaramaz diyor. Bu çok hareketli diyor. Yıldırım diyor. Hatta demirbaş diyor. Çünkü 5 yıl gitmiyor. Demirbaş diyor çünkü 5 yıl gitmiyor adam. Yani artık demirbaş oldu bu adam diyor. Gitmeyecek bu adam diyorlar. Yıldırım diyorlar çünkü çok hareketli ve çok canlı, sürekli neşeli. Yaramaz diyorlar çünkü 3. Ahmet o zamanın Osmanlı padişahını sürekli Rusya'ya savaş açması için kışkırtıyor. Dolayısıyla böyle 3 tane isim takılıyor. Bu 3 ismi nerede görüyoruz İsveç'te? Şöyle görüyoruz. Bu İsveç literatüründe Demirbaş, Demirden Kafa adı altında İsveç'e yansıyor. Demir kafa, demir adam, demir kafa olarak gerçekleşiyor, geliyor. Diğer ikisi ise yaramaz da Yıldırım ise bir gemi olarak Yapılmış ve İsveç'te 1700'lü yıllarda yüzdürülmüş. Hatta Yaramaz gemisi hakikaten yaramamış <laughs> ve batmış. İkinci kez yapılmış Yaramaz 2. O Yaramaz da yaramamış. Ve üçüncü gemi donanmada belli bir dönem aktif olarak kullanıldıktan sonra Karlshamn'da donanma müzesinde, denizcilik donanma müzesinde artık kendisini ıskartaya alınmış ve gidip izleyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Türk motifleri içeren, Türk Osmanlı motifleri içeren bir gemidir. Adı da Yaramaz'dır. Yıldırım'ın ne olduğunu bilmiyorum. Ne oldu bilmiyorum. Bu üç isimden sonra İsveç'e karışmış olan bu isimlerden hariç bir de şu isim, yani şu kelime İsveç'e dolanmış. O da şöyle. Tabii bu 12. Charles artık gitmek bilmemiş ve birçok insandan borç aldığı için halk bir takım isyandan bulunmuş. Artık yeter bu adam gitsin demişler. Osmanlı da demiş ki hadi ben bunu göndereyim diye Yeniçeri askerleriyle birlikte Bulgaristan sınırına, Yunanistan sınırına civarlarına bir yere transfer edilmesi için gidiyor. Fakat İsveç'te bu olay şöyle gerçekleşiyor, adlandırılıyor. Yeniçeri askerleri 12. Charles'ı sıkıştırıyorlar. 12. Charles da kaçıyor, bir eve sığınıyor. O evden çıkmıyor. Çıkartabilmek için çatısını yakıyorlar, tutuşturuyorlar. Ve adam yanmamak için dışarıya çıkıyor ve arbede yaşanıyor, çatışma yaşanıyor. Ve bu olaya İsveç hükümeti, İsveç kaynakları Kalabalık i Bender, yani Bender'deki kalabalık adını koyuyor. Kalabalık kelimesi de böylelikle kaos, çok kişinin arbedeye bulaştığı, kaosa bulaştığı bir anlamda bu kelime de İsveç'e lügatına yerleşmiş oluyor. Kalabalık hala biliniyor. Daha sonra bu Bulgaristan sınırına o tarafa geçiyor ve sonra da ülkesine geri dönüyor 12. Charles. Fakat 12. Ülkesine geri dönerken bütün borç verdiği kişiler diyor ki ya ben size burada borcunuzu ödeyemeyeceğim. İsveç'e gelin, ben size orada ödeyeyim, toprak vereyim, bir şey yapayım, orada ödeyeyim diyor. Ve dolayısıyla Karlshamn şehrine, İsveç'in Karlshamn şehrine bir sürü Tatar, Arap ve o zamanki borç aldığı kişilerle birlikte geri dönüyor.
Karlshamn, Göteborg ve Lund şehirlerine dağılıyorlar sonra. Bu olaylar içerisinde en ilginci Karlshamn'da şöyle bir şey gerçekleşiyor. Karlshamn'a gittiğiniz zaman Karlshamn Kilisesi üzerinde bir taş vardır. O taşın üzerinde de Deli Mustafa'nın idam edildiğinden dolayı o taşı koymuşlardır. Bu olay da şöyle gerçekleşiyor. Deli Mustafa bir asker komutanıyla birlikte aynı kıza aşık oluyorlar ve komutanını bıçaklayarak öldürüyor. Ve İsveç'te de o zaman birisini öldürmenin cezası idam ve Mustafa'yı da Karlshamn Kalesi'nde idam ediyorlar. Bu olayın anısına da o taşı kalenin üzerine yerleştiriyorlar. Böyle de bir taşın da orada hikayesi var. Lund Müzesi'nde de Tahsin Paşa'nın odası ve yeri var. Bu da Tahsin Paşa da okumayı çok seviyor ve Lund Kütüphanesi'nde sürekli zaman geçiriyor. Lund Kütüphanesi'nden Osmanlı'ya bir sürü kitap transfer ediliyor. O zamanın kralından rica ediyor ve Lund Müzesi'nde Tahsin Paşa'nın da bir bölümü olduğu addediliyor. Bir başka yerde şu şekilde gerçekleşiyor. Tabii 1714'te geri dönüyorlar. 1717-1718 yıllarında Kral Charles borçlarını geri ödemeye başlıyor. Bunu duyan Mustafa Osmanlı'dan kalkıyor gidiyor Stockholm'a geliyor. Borcunu vermesi için devletten ve kraldan ricada bulunuyor. Fakat o zaman para mara yok. Bunlar diyorlar ki ya diyorlar sen burada biraz takıl biz sana para bulacağız filan diye oyalarlarken bütün gece ve eğlence alemine akıyor Mustafa. Ve Mustafa o kadar şen şakrak ve aranılan bir adam oluyor ki, seviliyor ki bütün bu Stockholm ve İsveç zenginleri ve ahalisi tarafından çok seviliyor. Adına bir parça yapılıyor. Muhteşem Türk, Hiken Türk adına bir şey yapılıyor. Parça bile yapılıyor, müzik yapılıyor. Ve burada bir pastane ya da bir restoran gibi bir yerde de hatta Türk odası ve Türk salonu şeklinde bir salon da gerçekleştiriliyor. Bunun da sebebi insanlar kıyafetlerini Osmanlı kıyafetleri giyerek çay ve kahve içerek kutlamalar, yiyecekler yapıyorlar. Hatta köftenin köttbullar olarak İsveç'e transferi, işte bazı dolmanın, lahana dolmasının buraya İsveç'e dolma olarak gelmesinin etkilerinin bu olduğu söyleniyor. Hatta şu şekilde o dönemlerde Osmanlı'nın müziği de yani Müziği de buraya aktarılıyor. Halılar, işte perdeler, el işleri ve bunlar çok beğeniliyor. Bardaklar, çanaklar ve porselen işçilikleri çok beğeniliyor, çok tutuluyor. Dolayısıyla böyle bir İsveç kültürüne Türk yani Osmanlı zamanından aktarılmış bazı bilgiler var. Lund'da da Osmanlı'dan gelen Akerson yani asker soyu ve Türk soyu gibi adında bulunan bir sürü neslin 1700'lü yıllardan günümüze kadar aktarıldığı biliniyor. Geçmişlerinin Osmanlı bağlantısı olan burada Türklerin kalıntısı olduğu biliniyor. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden 1700'lü yıllardan 1770'li yıllardan 50'lere kadar uzanan bu eğlenceli hikayeyi sizinle paylaşmak istedim. Ben böyle bilgiler edindikçe sizle paylaşmak istiyorum. Eğer eğlenceli bulduysanız siz de lütfen yorumlara yazın ve daha fazla içeriği bakalım nerelerden bulabileceğiz, hangi kaynaklardan bulacağız, sizlere ileteceğiz, göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.